Murat Alan, Yeni Akit Gazetesi. Direnme hakkı mı, darbe çağrısı mı? Türkiye Cumhuriyeti, kuralları, çerçevesi, sınırları olan bir devlettir. Yani bir kabile devleti değil, anayasanın çizdiği yol haritası içinde işleyen demokratik bir hukuk düzenine sahiptir. Ancak bazıları hala 1960 ve 1971'in hayalinde yaşıyor. Zihniyet hala aynı. Sandığı beğenmeyince direnin, sokağa çıkın, meşruiyet bitti naraları. Cumhuriyet gazetesinde yayınlanan Emekli Tuğgeneral Cihangir Dumanlı imzalı Seçimin Sakatlanması başlıklı yazı mesela. Yazı siyasi analiz falan değil, bildiğiniz kontrollü kaos çağrısı. Üstelik bunu da hukuki kavramların içine saklayarak yapmaya çalışıyor. Açıkça söyleyelim, bu bir fikir tartışması değil, anayasal düzeni hedef alan kırık bir psikolojinin dışa vurumu. Yazının en tehlikeli yeri şu cümle. AKP iktidarı anayasa ve hukuk dışı tutum ve davranışları ile meşruluğunu yitirmiş, Türk ulusunun direnme hakkı doğmuştur. Bir hukukçu bunu söyleyemez, bir general zaten hiç söyleyemez. Bu cümle sivil itaatsizlik kılıfı altında isyana teşvik içerir. Bakın açık konuşalım. 1961 Anayasası'nın girişindeki direnme hakkı askeri darbelere meşruiyet kazandırmak için yazılmış bir makyajdı. 1982 Anayasası'nda o da yer almadı. Hukuki karşılığı olmayan bir kavramı milletin hakkı doğdu diye sunmak anayasal düzeni yok sayma çabasıdır. Üstelik TCK açısından da durum çok nettir. 309. madde Anayasayı ihlal. 312. madde Halkı kin ve düşmanlığa tahrik. 214. madde Suç işlemeye tahrik. 216. madde Halkı bölmeye yönelik söylemler. 313. madde Silahlı isyana tahrik. Bu emekli şahsın söylemiyle Demirtaş'ın 6-7 Ekim'deki sokağa çıkın çağrısı arasında hukuken bir fark yoktur. Nitekim Demirtaş 42 yıl ceza aldı. Hukuk karşısında ima ile talimat arasında dağlar yok. Niyet ortaktır, sonuç tehlikelidir. Dumanlı'nın yazısının ikinci bölümü tamamen bilgisizliğin politikleşmiş hali. İktidar yargıyı kullanarak İmamoğlu'nu tasfiye etti diyor. Bu nasıl bir manipülasyondur? Türkiye'de seçimler, Yüksek Seçim Kurulu denetiminde, yüksek yargıçların gözetiminde, uluslararası gözlemci raporlarıyla doğrulanarak yapılır. 2023 AGİT raporu ne dedi? Rekabetçi ortam seçmenin gerçek bir tercih yapmasına imkan vermiştir. Bu kadar açık. Sandık sakatlandı diyenlerin kendi siyasi beceriksizliklerini AK Parti'ye fatura etme çabası artık trajik bir hal aldı.
CHP kendi adayını koruyamadı. Kılıçdaroğlu kendi masasını dağıttı. Muharrem İnce deepfake şantajıyla çekildi. Bunları yapan kim? AK Parti mi? Devlet mi? Hayır tabii. Cumhuriyeti sözcüsü demokrasi şöleni manşetlerini attı İnce adaylıktan çekilince. Bu muhalefet kendi kendini yiyen bir yapıya dönüştü. Dumanlı'nın bir diğer dayanaksız kavramı da jüristokrasi. FETÖ'nün yargıyı ele geçirdiği yıllarda bu beyefendinin tek bir cümlesi yoktu. Bugün ise bağımsız mahkemeleri ve anayasal süreci itibarsızlaştırma yarışına girmiş. Yargı kararını beğenmezsin, eleştirirsin, o ayrı. Ama meşruiyet bitti, direnme hakkı doğdu dersen bu artık hukuk değil, darbe çağrısının edebi versiyonudur. Yine kilit noktaya dönelim. Bu emekli general ile Selahattin Demirtaş arasındaki fark nedir? Demirtaş açık açık sokağa çıkın dedi ve 46 kişi öldü. Bu kişi ise daha dolaylı, daha akademik bir dille aynı kapıya çıkan bir çağrı yapıyor. Demokratik şekilde direnme cümlesi ama ben şiddet istemem ki diye parantez açmış bir kaçak dövüş. Hukuk imayı da cezalandırır. Özellikle de kamu düzeni açısından tehlikeli bir ima ise. Cihangir Dumanlı'nın yazısı seçilmiş hükümeti hedef alan, darbe imalı, hukuki karşılığı olmayan, küçük bir azınlığın zihninde hala yaşayan vesayet özleminden başka bir şey değildir. Bu tür yazılar ifade özgürlüğünün değil, anayasal düzene yönelen tehdidin bir parçasıdır. Ya da en hafif tabiriyle öncüsüdür. Yabancı güçlere malzeme vermeyecek, kaosa izin vermeyeceksek hukuk burada devreye girmelidir. Türkiye'de iktidar sandıkla gelir, sandıkla gider. Sandığın dışındaki her yol millet iradesine savaş açmaktır. Ve bu millet iradesini tank paletine ezdirmeyi 15 Temmuz'da nasıl engellediyse bugün de aynı kararlılıktadır. Bu ülke kafasından vesayeti çıkaramamış şahısların fantazilerini taşımak zorunda değildir. Selametle. Murat Alan, Yeni Akit Gazetesi.
Cem Küçük, Türkiye Gazetesi. Siz ne zaman öz eleştiri yapacaksınız? Yeni Şafak'tan okuyalım. 24 Aralık 2023 Pazar günü Ankara'da ve İstanbul'da on binlerce kişi Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan 12 askerimiz ve Gazze için yollara döküldü. Terör örgütü PKK'nın ve İsrail'in saldırılarını lanetleyen vatandaşlar, ABD'nin hem İsrail'i hem PKK'yı donatmasına tepki göstererek kahrolsun PKK, kahrolsun İsrail, şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganlarıyla sokakları inletti. Fatih Altaylı ise YouTube kanalından yapılan protestoları işaret ederek bugün aynı şey okumuşsundur gazetelerde Ankara'da olmuş. Abi çıkın da bir de PKK'yı kınayın. Abi şu üzüyor beni, kendi evlatlarımıza Gazze kadar üzülmüyor bunlar iftirasında bulundu ve on binlerce Türk vatandaşına ulan alçaklar, ulan şerefsizler, ulan aşağılık herifler, bizim evladımızın Gazze'dekiler kadar değeri yok mu ifadeleriyle hakaret etti.
Bugün yayınladığı yazısındaysa kendi sözlerini inkar eden Altaylı, Gazze'deki acıları bahane ederek hilafet çağrısında bulunan ve açıkça anayasal suç işleyen bir güruha söylediğim sözleri sanki Türk milletine söylemişim gibi yansıttılar dedi. Altaylı'nın kendi yayınladığı videosundan daha geniş bir kesiti merceğe aldığımızda konuşmasının söz konusu bölümünde hilafet bahsinin geçmemesi, bizzat başta şehitlerimiz ve Gazze'liler için eyleme katılan vatandaşlara hakaret ederek iftira attığı dikkat çekti. Altaylı'nın kendi sözlerini inkar ederek yalan söylemesi ise şaşırtmadı. Fatih Altaylı yargılandığı davada halkı kin veya düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Altaylı hakkında yurt dışına çıkış yasağı da getirdi. Türk halkına ulan alçaklar, ulan şerefsizler, ulan aşağılık herifler diyor, sonra utanmadan hilafet isteyenlere dedim diyor. Altaylı bunun için özür diledi mi? Fatih Altaylı 6 Şubat depremzedeleri için yapmak istedikleri yardım ve destek programının Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından engellendiğini söyledi. Açıklamaya cevap veren RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, Altaylı'nın manipülasyon peşinde olduğunu söyledi. Altaylı ya da muhalifler özür diledi mi? 2017'de 12 ByLock'cu vali var diye yazdı Fatih Altaylı. Savcılık kendisini çağırdı ve iddiasının kaynağını sordu. Tabii kanıt sunamadı ve başka arkadaşlarını suçladı. Haber toplantısında duydum dedi ve hemen Zülfikar Ali Aydın'ı suçladı. Böyle de kaypak adam. Genç bir kızı Serap Çil'i golf sopasıyla dövdü. FETÖ'cü polis şefi Ali Fuat Yılmazer'in yardımıyla kurtuldu. Genç bir kızın hayatını kararttı ama ceza almadan kurtardı. İstanbul'daki trafik kontrolleri için hükümet Ekrem İmamoğlu'nu zor duruma düşürmek, trafik işlemiyor dedirtmek için böyle yapıyor yalanını utanmadan söyledi. Muhalif arkadaşlara şunu diyorum, tamam, Altaylı bırakılabilirdi. Çok ceza aldı, az ceza aldı tartışılabilir ama bu adamın hiç mi suçu yok? Her gün onlarca yalan söyleyen ve manipülasyon yapan bir adam var karşımızda. Buraya daha birçok örnek koyabilirim. Neden hiç öz eleştiri yapmıyorsunuz? Siz ne zaman öz eleştiri yapacaksınız? Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı'nı neden hep Menderes, idam ve ölüm imalarıyla tehdit ediyorsunuz? Bunun aynısını yakın geçmişte Metin Akpınar da yaptı. Ayıp değil mi? Bir aynaya bakın ve hatalarınızla yüzleşin. Cem Küçük, Türkiye Gazetesi.